Gün geçmiyor ki yeni bir trend çıkmasın. Bugün de fırında Adana kebap yapıyoruz. Orijinal, sanki dışarıdan yemişsiniz gibi oluyor. Kapya biberi, yeşil biberimiz var, bir adet soğanım var, 2 diş sarımsağım var ve bolca maydanoz. Bunların hepsini küçük bir mutfak robotundan çekiyorum ve böyle bir torbanın içerisine doldurup suyunu iyicene sıkıyoruz. Hiç suyu kalmaması lazım. Şimdi bunu kıymayla karıştırıyoruz. İçerisine tuzunu, baharatlarını, 1 yemek kaşığı domates, biber salçası karışımı koyuyorum. Biraz sıvıyağ iyicene yoğuruyorum. Malzeme listesini size açıklama bölümüne bırakacağım. Bunu bir tepsiye alıp düzlüyoruz. Üzerine biraz sıvıyağ gezdirdikten sonra ince şeritlere kesiyoruz. Şeritleri kestikten sonra üzerinden böyle hafif bastırıyoruz. Aynı orijinal Adana kebabı görünümü alsın diye önceden ısıtmış olduğumuz 200 derece fırında pişiriyoruz. Benim fırınımın ızgara fonksiyonu vardı. Izgarada yaptım. Siz normal 200 derecede pişirebilirsiniz. Yanına bir soğan salatası yapıyoruz. Bunu hazırlaması çok kolay. Hepiniz biliyorsunuzdur. Sadece kırmızı soğan, bol maydanoz, tuz, karabiber, sumak ve zeytinyağına ihtiyacımız var. Biraz da nar ekşisi ilave ettim. Yanına cacık hazırlıyorum. Ben içerisine biraz da frenk soğanı eklemiştim. Sarımsak, tuz ve bulgur pilavı eşliğinde Adana kebabımızı yiyeceğiz. Bu da çok kolay. Soğanı kavuruyorum. İçerisine 1 yemek kaşığı domates salçası kavuruyorum ve 2 adet rendelemiş olduğum domatesi ekleyip bulgurları ilave ediyorum. Tuz, karabiber koyduktan sonra suyunu ekliyorum. Tenceremin kapağını kapatıyorum ve suyunu çekene kadar pişiriyorum. Biraz piştikten sonra içerisine 1 yemek kaşığı da tereyağı ilave etmiştim. Adana kebaplarımız fırından çıktı. Bulgur pilavımız servise hazır. Servis tabağıma bir tane lavaş ekmeği aldım. Üzerine 2 adet Adana kebabı, bulgur pilavı, soğan salatası ve yoğurdumuz. Ayrıyeten ben Adana kebaplarını pişirirken birkaç tane de sivri biber tepsiye koymuştum. Gördüğünüz gibi Adana kebaplarımız servise hazır.